Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma 'allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Huvel evvel vel ahir vel zahir vel batin ve huve bi kulli şeyin alim. Amma ba'd, sallu ala Resulina Muhammedin salavat. Sallu ala tabibi kulubina Muhammedin salavat. Sallu ala şefii zunubina Muhammedin salavat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri kerem ve inayetiyle, lütuf ve merhametiyle cümlemize meded-ü inayet buyurup tevfikini refik eylesin. Cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Hakkı hak bilip ona ittiba edebilmeyi, batıl ne surette olursa olsun ondan içtinab edebilmeyi hepimize müyesser eylesin. Evet muhteremler, Cenab-ı Hak insanoğlunu yaratırken onu yaratılış kastı insanı severek yarattı Cenab-ı Hak. İnsanın varoluşunda Cenab-ı Hak insanı severek yarattı. İnsanın bu sebepten ötürü diğer mahlukattan ayıran özellikleri oluyor. Yani diğer mahlukat gibi yiyip, içip, gezip, tozup, konup, göçüp bir halde bulunamaz insanoğlu. Onun mükellefiyetini Cenab-ı Hak maddi ve manevi şekilde donatmıştır. Onun sorumluluklarıyla, görevleriyle Cenab-ı Hak ona ikramda bulunmuş, görevler, sorumluluklar vermiştir. O yüzden insanın mahlukat içindeki yeri farklıdır.
Hal böyle olunca, farklılıklar olunca Cenab-ı Hak da ona göre insana bir çizgi çiziyor. Onu başıboş bırakmıyor. Yani insanın değerli olmasıyla insanın yapacağı amelleri de Cenab-ı Hak değerlendiriyor. Kendi tarif buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile gösteriyor bize. O yüzden insanoğlu da bu manada başıboş bırakılmamıştır. İnsanın bu manadaki gayreti Cenab-ı Hakk'ın rızası, onun davetine icabet ve mutlak bir itaat gerekir. Yani kulun başıboş bırakılmaması bu şekilde. Çünkü Cenab-ı Hak yine ayeti kerimelerde ifade ediyor. Cenab-ı Hak hiçbir millete, kavme, hiçbir zaman dilimi olmamış ki Cenab-ı Hak orada peygamber göndermemiş olsun ve o zamanın ümmetine peygamber göndermeksizin onları imtihan etsin, onları azap etsin. Böyle bir şey düşünülemez. O yüzden insan başıboş hiçbir zaman bırakılmamıştır. Ona tabi olmakla peygamberlere, Cenab-ı Hakk'a itaat etmekle insan her zaman mükellef olmuştur. Yani o yüzden insanın başıboş bir vakti olmamış elhamdülillah. Ama insan bunu Cenab-ı Hakk'a değil de nefsinin arzularına ve isteklerine kullanırsa o zaman onda da insanın yapacağı bir şey yok yani. O tercihini nefsinden yana kullanmış oluyor. Evet, dedi ki insanın böyle sorumlulukları var. Bu başta insanın dünyaya gelişiyle başlıyor bu sorumluluklar, ağırlıklar. Can verene kadar Cenab-ı Hakk'a kullukla mükellef oluyoruz. Öyle ilginçtir ki bu hayata başlarken ağlayarak başlıyoruz. Sonunda gülerek gitmeyi ümit ediyoruz. Yani şair de öyle ifade ediyor da, yadında mı doğduğun anlar, sen ağlardın gülerken alem, öyle bir hayat sür ki mevtin olsun sana hande halka matem. Sen öyle bir hayat yaşa, öyle bir itaatle, kullukla kulluk et ki hani sen o doğduğun vakit ağlıyordun, Cenab-ı Hakk'ın tabiri caizse hani cennetinden geldin, böyle bir ayrılıkla, hasretle geldin. Sen üzüntü kederdesin. İnsanlar neşeden, mutluluktan gülüyorlar. Sen de öyle bir hayat yaşa ki Cenab-ı Hakk'ı öyle razı et ki insanlar sen içinden ayrıldın diye ağlasın, sen de gülerek Cenab-ı Hakk'ın huzuruna git. Sana düşen buradaki kulluk vazifen bu. Ağlayarak geldiğin dünyadan gülerek ayrılmandır.
Bu dünyada ağlamayı başarırsak, Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun yaşamayı başarırsak Allah'ın izniyle onun huzuruna da mutlu gideriz. Bu ağlamak biraz işi zorlaştırıyor diyelim. Yani ağlayamıyoruz, kalbimiz katılaşıyor, dünyaya meylimiz oluyor. Yani bunları büyükler çok güzel ifade etmişler. Onlar gönül ehli diyoruz bakın hitap ederken. Yani kalp ehli, kalp doktoru hep buralara nazar etmişler. İşte Yunus Emre Hazretleri buyuruyor ki gülme gülme ağla gönül. Yani senin daha ağlanacak çok meselen var. Nice 100.000 günah ettim, her biri bir dağa benzer buyuruyor. Bunları buyuran ehlullah'tan zatlar. Ümmeti Muhammed'in üzerinde hüsnü zanda bulunduğu, kendisine tabi olduğu, elinde yetiştiği insanlar buyuruyorlar ki nice 100.000 günah ettim, her biri bir dağa benzer. İşte gönül hassas olunca yaptıkları en ufak bir şey bir dağ gibi görmüşler. O yüzden hep ağlamışlar, buraya yönelmişler. Ama kalp kas katı kesildiğinde Allah muhafaza buyursun, onu yumuşatmanın çok da kolay olmadığını anlıyoruz. Yani katılaştığında insan bu sefer dünyaya meyilden zevk almaya başlıyor. Onu öyle besliyor vücudunu, nefsini. Mevlana Hazretleri Mesnevi'de buna nispeten bir olaydan bahseder. Buyuruyorlar ki Hazreti İsa Aleyhisselam böyle bulunduğu yerden koşarak gidiyor. Koşuyor böyle çok süratli ama gidiyor. Birisi soruyor, diyor ki ey Allah'ın peygamberi, nereye böyle acele ediyorsun? Hazreti İsa Aleyhisselam o hızdan dikkat edemiyor ona, cevap da veremiyor, yine devam ediyor. Adamın şaşırması artıyor, taaccüp ediyor, daha da hevesleniyor, o da peşinden gidiyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, nereye gidiyorsun arkandan hani biri mi kovalıyor, seni mi öldürecek, öyle kaçıyorsun. Buyuruyor ki beni tutma diyor, benim gitmem lazım diyor, bana o ahmak yetişmesin buyuruyor. Adam daha da şaşırıyor. Buyuruyor ki ey ruhullah, sen Allah'ın ruhusun, sana böyle hitap etmiş, seni taltif etmiş. Sen kimden kaçıyorsun? Ahmak dediğin kim yani? Buyuruyor ki o kas katı olan, kalbi kas katı kesilmiş kişi. Buyuruyor ki sen ölüleri dirilttin. Kur'an-ı Kerim bize bundan haber veriyor. Hastaları iyileştirdin, ciltlerine ne bileyim elini sürdün, dua ettin, Cenab-ı Hak onları iyileştirdi. Amalara meshettin, dua ettin, Cenab-ı Hak gözünü açtı. Ona nasıl tesir etmedi? Ona böyle bir şey yapmadın mı yani? Onu iyileştirmeye yönelmedin mi? Buyuruyor ki yöneldim. Diğerlerine de yaptım. Onlar şifa buldu zahiren ki hastalıkları. Ama onun kalbine ne kadar yöneldimse, dua ettimse o taş gibi olan kalp bir türlü açılmadı. Çatlamış toprak gibi oldu. Hiçbir şey de üstünde bitmedi, yetişmedi. O da şaşırıyor, diyor ki peki bu hastalığın devası yok mu yani? Niye böyle oldu? Diğerleri iyileşti. Buyuruyorlar ki diğerleri bir imtihan.
Cenab-ı Hak onları imtihan etmiş. Onlara dışarıdan baktığında üzülürsün. Dersin ki ya bu ama Cenab-ı Hak şifa versin, hayatta zor durur, üzülür geçersin. Ama diğeri kahr-ı ilahidir buyuruyor. Cenab-ı Hak'tan yüz çevirmiş. Cenab-ı Hak ona yüzünü dönmüş. O onu tercih etmeyince kalp kası kesilmiş. O da daha yumuşamıyor buyuruyor. Ahmaklığı böyle tarif ediyorlar. Kalp kas katı kesiliyor. O yüzden insanın meyline çok dikkat etmesi lazım. Yine öyle tarif buyuruluyor. Bir kedinin önüne böyle kebap koysanız, etleri koysanız, o sırada bir fare geçse kedi hemen o fareye yönelir. Onları bırakır, oraya meyleder. İşte insanın nefsindeki tavizler de bu şekilde. Cenab-ı Hak o kadar lütfetmiş, güzellik vermiş. Onlara değil de nefsinin bir anlık güzelliğine dalıp o fareyi tercih edebiliyor. İşte böyle olunca da o kalp katılaşıyor, sertleşiyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, güzellikleri oradan yansımıyor. İşte o yüzden ağlanacak çok halimiz var derken buraları kastediyoruz. Yoksa o büyüklerimiz elhamdülillah hassas oldukları için, gönülleri hassas olmuş, aşkları, muhabbetleri çok olduğu için bu halleri bile çok büyük olarak görmüşler. Bu halin neticesinde dedik ki dünyaya ağlayarak geldik, gülerek gitmek istiyoruz. Tüm ümidimiz Cenab-ı Hakk'ın rızası, onun davetine icabet edebilmek. Bunun neticesinde de Efendimiz buyuruyor ki sen bu gözünü kapattın ya dünyadan ayrıldığında kabrin cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyuruyor. Yani sen oradan ayrıldığında bizim için diyelim biz oraya defnettik, işte tahtasını koyduk, toprağına attık, ayrıldık, bu kadar zannediyoruz. Halbuki buyuruyor ki Efendimiz ya cennet bahçesidir ya cehennem çukurudur. Oradaki hali, onun imtihanı orada başlıyor. İşte bu tercihlerinin neticesini orada kul görmeye başlıyor. Peki bu tercihleri eğer kişi Efendimiz'den yana aleyhissalatu vesselam kullanırsa, ashab-ı ikrama uyarsa, tabiine uyarsa, onun dostlarının yolundan giderse her iki cihanda da mesrur olur. O zaman neşeyle karşılanır. Dedik ya gülerek gitmek istiyoruz, razı ederek manasında söylüyorum. Bunu istiyoruz. O zaman onlarla birlikte olacağız. Çünkü Rabbimiz ayeti kerimede buyuruyor ki kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, onun yolundan ayrılmazsa, Kur'an-ı Hakîm'in yolundan, Sünenat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam izinden, isrinden ayrılmazsa, فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Onlar sadıklarla, şehitlerle, salihlerle, nebilerle beraberdir.
Bakın işin ilginç tarafı da Allah'a ve Resulüne itaat ettiğinde Cenab-ı Hak seni salihlerle, şehitlerle, sıddıklarla, sülaha ile beraber haşredecek. Demek ki sen burada da onlarla olacaksın ki diğer tarafta da Cenab-ı Hakk'ın huzurunda da o güzellerle beraber haşredilesin. O yüzden kulluğumuzu güzelleştirecek tarafları Efendimiz bize öğretiyor. Allah ve Resulüne itaatle, onun varisleri, ashab-ı ikram hazaratıyla, Evliyaullah hazaratıyla beraber olarak, onların yanında bulunarak, onların eğitiminden ve terbiyesinden geçerek Cenab-ı Hakk'ın rızasına nail olabilmek. İşte bizim gayretimiz bu dünyada böyle. Bize şifreyi vermişler. Allah ve Resulüne itaatle beraber onun yolundan gelen insanlara tabi olmakla olur. Yine ayet-i kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor ki, kim Allah Resulüne de itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bunlar bizim için muhteremler aslında birer müjde. Hani bazılarının küfrünü arttırır. Kur'an-ı Kerim için Cenab-ı Hak öyle tarif buyurur. Kafirin küfrünü ziyadeleştirir. İmanı kavi olanların imanını ziyadeleştirir. Şimdi bazıları bunu duyunca ya nasıl olacak, o ayrı beşerdi, geldi gitti. Yani görevini haşa yerine getirdi gitti. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine müjdesi olarak bakarsak, kendisine yapışanın kurtulduğunu düşünün ki böyle ifade ediliyor. Biz niye Cenab-ı Hakk'ın uzattığı bir ipi kesmekle uğraşalım? Bu akla mantığa yatmayan bir şey. Habl-i metin buyuruyor Cenab-ı Hak, bize ipini uzatmış, rahmet peygamberini göndermiş. Buyurmuş ki sen buna tabi olursan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, onun yolundan gidersen, ashab-ı ikram gibi olursan o zaman sen de kurtulmuş olursun. Ona itaatini bana itaat sayarım buyuruyor. Men yuti'ir rasule fakat eta Allah. Ona itaat ettin, ona inandın, bana inandın sayıyorum. Bana tabi oldun sayıyorum. Benim o salih kullarım, şehitlerim, sıddıklarım arasında sayıyorum. Nebilerin arasında sayıyorum buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu böyle bir lütuf. O yüzden insanın bu tabi olma hususundaki gayretini arttırması lazım. Bunu başaran insanlar sahabe-i ikram hazeratı. Kur'an-ı Kerim bize bunu tarif buyururken Muhammedun Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum.
Buyuruyor ki o Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz Rasuldür, mürseldir, Cenab-ı Hak göndermiştir, gönlüne göndermeye devam etmektedir, her an irtibatı vardır. Vellezine ma'hu, ve onun yanındakiler. Cenab-ı Hak onları da işin içine katıyor. Onlar da işte kafirlere karşı şeditlerdir, müminlere karşı rahmetlidir, şefkatlidir, merhametlidir. Yani Cenab-ı Hak buyuruyor ki Efendimiz'i ashabıyla tanıyabilirsiniz. Ondan ayrı düşünemezsiniz. Onun gibi olmak istiyorsanız ashab-ı kiram'a örnek almanız lazım. Bakın bunu bir yerden bir haberle işitmiyoruz. Kur'an-ı Azimuşşan'a Cenab-ı Hak altın harflerle kıyamete kadar hükmü geçecek olan kitabımıza yazıyor bunu. Efendimiz ve onun yanındakileri bize gösteriyor. Örnek onlardır buyuruyor. Onlara tabi olun buyuruyor. Onların tabi oluşu nasıl? Canları pahasına dahi olsa Efendimiz'i tercih etmişler. İşte Hazreti Ali Efendimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yatağına yatıyor ama şu düşünceyle değil. Ya ben Allah için cihad ediyorum, gayret ediyorum, ölmem. Cenab-ı Hak beni korur. Bu niyetle değil. O Allah Resulüne Aleyhisselatü Vesselam bir zarar gelmesin diye ben öleyim onun yerine diye yattı. Cenab-ı Hak böyle lütuf buyurdu. Tercihse Allah ve Resulünü Aleyhisselatü Vesselam tercih edenlerin haliyle tercih etmek zorundayız. Çünkü bizim örneğimiz onlar. Biz kendi başımıza gayret ettiğimizde yanılabiliyoruz. Yine bunu Ashab-ı Kiram hazaratından görüyoruz. Bunlar bizim için belki tekrar oluyor ama çok büyük bir lütuf muhteremler. Biz yanlışa düşüp bunu tecrübe edeceğimize elhamdülillah onlar bizim yerimize tecrübe etmiş. Ashab-ı Kiram'dan 3 kişi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haline dikkat ediyorlar, takip ediyorlar. Bir karar veriyorlar. Diyorlar ki Allah ve Resul, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam gelmiş günahları, geçmiş günahları affedilmiş rahmet peygamberi. O bu kadar ibadet ve taatle yetiniyor. O ona yeter yani. Ama bizim böyle bir müjdemiz yok. Gelin biz bunları arttıralım. İşte biri diyor ki ben bundan sonra yiyip içmeyeceğim, her gün oruçlu geçireceğim. Diğeri de diyor ki ben de geceleri uyumayacağım, hep ibadetle geçireceğim. Diğeri de diyor ki ben de hanımımdan uzak yaşayacağım, ayrı kalacağım. Bu şekilde karar veriyorlar. Bu Efendimizin aleyhissalatü vesselam kulağına geliyor. O üç kişiyi çağırıyor Efendimiz. Buyuruyor ki siz böyle böyle bir karar mı verdiniz? Hani böyle yapacakmışsınız. Evet ya Resulallah, doğrudur. Senin her şeyin affedilmiş, sen rahmet peygamberisin. Biz de böyle bir şey niyetlendik. Efendimiz buyuruyor ki bu olmaz. Ben geceleri uyurum, kalkar ibadette ederim.
Öyle günler olur ki oruçlu geçirmem, yiyip içerim. Bazı günlerde oruçlu olurum. Bazen hanımlarımla beraber olurum, bazen olmam. Yani hayatım devam eder. Bunlara bir kısıtlama yok. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir buyuruyor Efendimiz. Şimdi bu örnekliği de ifrat ve tefritin dışında anlamalıyız. Yani abartarak değil de Kur'an'da geçen ümmetin ifadesiyle vasat olan, orta yollu tercih edilen, Cenab-ı Hakk'ın bize kolaylaştırdığı yolu tercih etmek zorundayız. Kendi nefsimizden veya isteğimizden değil de Efendimizin bize gösterdiği o sırat-ı müstakim üzere o örneği almak zorundayız. Yine bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, bu itaatle beraber dedik ya, kulluğumuzu güzel yaşayabilmek için, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gülerek onu mutlu ederek gidebilmek için ona itaati Cenab-ı Hak bize emretmiş başta. Bunun yanında Cenab-ı Hak yine dedik ya başta mükellefiyetlerle insanı donatmış değerli bir varlık. O değerini de koruması lazım. Cenab-ı Hak da o kaleyi bize oluşturuyor. Buyuruyor ki Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz, devletiniz elden gider. Yani bu itaatin yanında birbirinizle de hoş geçinin. Bunu da elden bırakmayın. Bunda taviz verirseniz, birbirinizi ayrı görürseniz, Cenab-ı Hakk'ın kulu gözüyle değil de bir insan aman canım bu da günahkar diye bakarsan o zaman gevşeklik başlar. Cenab-ı Hakk'ın size verdiği güç, devlet elden gider. Sabırlı olun çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Cenab-ı Hak bu itaatin yanında muhteremler hoş geçimi de emir buyuruyor bize. Yani birbirinizle hoş geçinin, ayrılığa ve gevşekliğe düşmeyin ki Cenab-ı Hakk'ın yardımı her zaman sizinle olsun. İşte bu yolun sahipleri elhamdülillah var muhteremler. Bu yolun sahibi başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmuş, onun ashabı olmuş, tabi'in olmuş, tebe-i tabi'in olmuş, Abdülkadir Geylani Hazretleri olmuş, Şah-ı Nakşibendi Hazretleri olmuş, olmuş da olmuş elhamdülillah. Günümüze kadar gelmiş büyüklerimiz olmuş, Cenab-ı Hak şefi ahir eylesin cümlesini inşallah. Bunlara itaatle olmuş bakın. Bunların yolu elhamdülillah devam ediyor. İşte iş burada bizim tercihimize kalıyor. Kulun tercihi ne taraftan? Ona göre kul değerlendirilmeye tabi oluyor.
Onların amelini yaparsak, dedik ya, tercihimizden artık meydana gelen hadiseler oluyor. Büyüğümüz Hacı Hazretleri Kuddise Sırruh öyle buyuruyorlardı ki, bu zamanda Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anhüm ecmain amelini yapan zamanın Ebu Bekir'i olur. Bilal-i Habeşi Hazretlerinin amelini yapan zamanın Bilal-i Habeşi'si olur. Yani bir Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh olamayız. Ama zamanının Hazreti Ebu Bekir'i olur. Onun gibi olur. Bakın işi ne kadar kolaylaştırıyorlar. Onun gibi amel edersen onun gibi olursun. Onları örnek alırsan Cenab-ı Hak seni onlardan sayar. İşte bu yoldaki tercihlerimiz bizi bu şekildeki neticeye götürecek. Elhamdülillah bunun örnekleri olmuş. Bizim için iftihar olmuş. Biz öyle inanıyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da yüzünü güldürmüştür bu hadise. Mesela İmam Gazali Hazretleri için Sıddıkiyeti Ekber denir. İşte zamanın Ebu Bekir'i gibi demişler. Bu çok güzel bir hadise. Yani demek ki onun gibi örnekler devam etmiş. Efendimizin himmeti, nispeti, duası tesir etmiş. Zamanının Ebu Bekirleri olmuş elhamdülillah. Belki 4 ciltlik eser yazmış mübarek. 30 yıl evvelinde 17 dile tercüme edilmiş. Zamanına ışık tutmuş. İnsanlara hidayet rehberi olmuş, aydınlatmış, haliyle, kaliyle, sözüyle, tavrıyla insanları Cenab-ı Hakk'a iletmeye gayret etmiş. İşte Sıddıkiyeti Ekber demişler. Demek ki zamanında yansıtanı da insanlık da ortaya koymaya başlıyor. Yani bu hadis-i şeriflerin, bu sözlerin de zuhuratı ortaya çıkıyor muhteremler. <clears throat> Evet, bütün mesele insanın bu iradesindeki tercihinde. Yani sen iradeni rızaya mı kullanıyorsun yoksa nefsinin heva ve heveslerine mi kullanıyorsun? Bunun başta bir diyelim garantisi de muhteremler birlikteliklerimiz. Dedik ya Cenab-ı Hak bize bir kale oluşturuyor, verdiği insanlık nimeti, iman nimetinin güzelce kendisine sunulmasını istiyor. Bunun için bize Cenab-ı Hak emir buyurdu. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Sadıklarla, salihlerle, şehitlerle beraber olun. Tercihinizi, itaatinizi bu yönde kullanın. Onlar gibi amel edin. Tamam, bunlar oldu. Bunları kolaylaştıracak bir vesile yine Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam bize ifade buyuruyor. Buyuruyorlar ki kişi arkadaşının dini üzeredir. Kişi arkadaşına dikkat etsin.
Demek ki benim tercihim yine buradan başlıyor. Evet, itaatimle, emirlere uymakla tercih ettim, tamam. Bunu yaparken de arkadaşım kötü olsun. Hayır. Cenab-ı Hak bunu istemiyor. Cenab-ı Hak her şeyinin düzgün olmasını istiyor. İbadetinden taatine, halinden kavline, arkadaşından eşine, işinden ameline, hepsinin Cenab-ı Hak bir düzen içerisinde olmasını istiyor. Vasat olanı tercih ettiği şekliyle istiyor. O yüzden kişi de arkadaşının dini üzeredir buyurarak Efendimiz bir tarafını daha hatırlatıyor ki bize, siz de kimle arkadaş olduğunuza dikkat edin. Eğer onunla arkadaşlık edersen kötü biriyle, Cenab-ı Hakk'ın rızası olmayan biriyle, onun hali sana sirayet eder. Kalbin taşlaşır, amellerden uzaklaşmaya başlarsın. Cenab-ı Hakk'ın rızası artık seni böyle etkilemez. Nefsinin istek ve arzuları, hevası seni daha çok etkiler. Bu arkadaşının tercihiyle başlıyor. Bir gün sabredersin, iki sabredersin. Dersin ki ya onda da bir şey olmuyor, Allah muhafaza. Sen de bu sefer öyle amel etmeye başlarsın. Bu sefer onun gittiği yoldan, onun haliyle benzemeye başlarsın. Bu da Cenab-ı Hakk'ın istediği bir hal, bir tavır değil. Büyüklerimiz öyle buyuruyorlar ki arkadaşın öyle olsun ki senden daha çok Allah desin. Arkadaş tercihini de söylüyorlar. Dedi ki her şeyi Cenab-ı Hak belirtmiş bize. Arkadaşın senden daha çok Allah desin. Yani senin işini gücünü Allah'a ait olduğunu hatırlatsın. İşin de aynı şekilde sana Allah'ı hatırlatsın. Rızkının ondan geldiğini bil. Sahabe-i kiram hazaratı için öyle tarif buyururlar ki onların çalışma niyeti zekat vermek içindir derler. Bakın, çok ince bir anlayış. Çalışmaları bile Cenab-ı Hakk'ın emri yerine gelsin, ifa edilsin diye. Niye çalışıyoruz? Cenab-ı Hak bize emir buyurdu ki mal kazanın, onu da yoluma harcayın. O zaman ben bu malı yine onun için kazanacağım. Bakın hep Cenab-ı Hak'la bir birliktelik var. Ayırmamışlar. Bu birlikteliği insan hayatı boyunca itaatle ve beraberlikleriyle unutmaması gerekir. Ama bunlar ayrı olduğunda, insan ayrı kaldığında iş kötüleşmeye başlıyor. İnsan buna burada belki sabredebilir ama ahirette sabredemez. Cehennem azabından daha büyük azabı firak ateşi diye buyurmuşlar muhteremler. Cenab-ı Hak'tan ayrı olma, ayrılık ateşi diye tarif buyurmuşlar. Mevlana Hazretleri bunu buyururken insanlığa hatırlatmak için, yani gafletten bizi uyandırmak için buyuruyorlar ki Ey dünyada cekete, pantolona, elmaya, armuda, yemeye, içmeye sabredemeyen kul. Bunlara sabredemiyorsun dünyada bir eksiğin olduğunda. Bunları halk edip lütfeden, sana bağışlayan, senin için yaratan Rabbinin ayrılığına nasıl sabredersin? Bunlara dalıp da unuttuğun kişiye bir bak. Bir gün yemediğinde, bir öğünü ertelediğinde sabredemiyorsun. Yemek sana geç geldiğinde sabredemiyorsun. Ev içinde bunları yaşıyoruz. Yemeğin tuzsuz gelse buna sabredemiyorsun da Cenab-ı Hak'tan yüz çevirmeye, onun ayrılığına nasıl sabredersin? Ey bu alçak ve adi dünyada sabredemeyenler, nefsinin hevasına uyanlar, dünyanın şusuna busuna karşı ayrılığına sabredemeyenler, bütün nimetleri arza döşeyen, senin için yeryüzüne nakşeden ve arzı ayağının altında size musahhar kılan Allahu Teala'nın ayrılığına nasıl sabrediyorsunuz? Bunlara yöneldin ama dön bir bak ki sen neyi tercih etmedin, neyi tabiri caizse yüzüstü bıraktın, buna nasıl sabredeceksin diye bizi ikaz buyuruyorlar. İşte bu ayrılığın olmaması için, beraberliğimizin kuvvetlenmesi için Cenab-ı Hakk'ın emirlerine, Resulüne, Evliyaullah'a itaat edeceğiz. Onların yolunda devamlılığa gayret edeceğiz. Yoksa bu başka şekliyle olmaz. Cenab-ı Hak usulünü bize göstermiş, anlatmış, hala anlatmaya devam ediyor. Elhamdülillah kıyamete kadar da devam edecek. Kur'an-ı Azimuşşan ile Efendimizin varisleriyle bu hal devam edecek. Cenab-ı Hak yolundan, izinden, isrinden ayırmasın. Onun istediği, onun razı olduğu kulların arasına bizi katsın. Salihlere bizi ilhak eylesin. Hakkı hak bilip ona ittiba edebilmeyi, batıl ne surette olursa olsun ondan içtinab edebilmeyi hepimize müyesser eylesin. Mübarek 3 aylar hürmetine hepimize affı mağfiret ihsan eylesin. Bizi Recep ve Şaban'a ulaştırdığı gibi Ramazan-ı Şerif'e de rızası doğrultusunda ulaştırsın inşallah. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.